Merhaba arkadaşlar. Genel Muhasebe bir dersimiz için sizlere deneme final sınavı hazırladım. Bugün e, deneme final sınavında sorularımızı birlikte görüp daha sonra birlikte cevaplayacağız. Hadi başlayalım. Önce size genel bir bilgi vereyim sınavla ilgili. Arkadaşlar bu deneme sınavımızdaki konular daha önce hazırladığımız on iki videoda anlattığımız Genel Muhasebe bir dersiyle ilgili konuları kapsamaktadır. Arkadaşlar sınavda yirmi beş soru var, çoktan seçmeli. Siz bu soruları otuz dakika içinde cevaplamaya çalışırsanız uygun olur. Biraz sonra karşınıza çıkacak soruları arkadaşlar önce kendiniz cevaplayıp cevaplarınızı bir kenara not edin. Daha sonra cevapları tabi birlikte çözünce göreceğiz. Hatalı cevapladığınız soruları görüp daha sonra kendi durumunuzu da ölçmüş olursunuz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar birinci soru, aşağıdaki hesaplardan hangisi açılış kaydında alacaklandırılır diyor. Şöyle bakarsak devreden K D V açılış kaydında borçlandırılır, değil mi? Bu olmaz. Faiz gelirleri açılış kaydında olmaz. Bu bir gelir hesabı. Ödenecek K D V hesabı arkadaşlar bir borç hesabıdır, pasif hesaptır. E, alacaklandırılır. Dolayısıyla doğru cevap bu gibi gözüküyor. Alacak senetleri aktif hesaptır. Açılış kaydında borçlandırılır. Satışlar hesabı bir gelir hesabıdır. Açılış kaydında olmaz. Demek ki doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Bakalım. Arkadaşlar burada da muhasebe süreciyle ilgili sıralamayı soruyor. Şu üstteki dört bilgiye bağlı olarak. O halde bir bakalım. Büyük defter, mali tablolar, mizan, yevmiye defteri. Demek ki kayıtlar önce nereye kaydedilir arkadaşlar? Yevmiye defteri birinci sırada olacak. dört. Bakalım. Yani A, D ve E'den birisi olacak. Yevmiye defterine yaptığımız kayıtlar sonra daha ne olur? Büyük deftere aktarılır. bir olacak. dört, bir. Bakın A ile E kaldı. Büyük defter sonucu biz ne yaparız? Kontrol için yevmiye ile büyük defteri mizan tablosu hazırlarız. Sonra da mali tablolar üç, iki olacak. dört, bir, iki, üç, dört, bir, üç, iki. Demek ki doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar.
Geçelim hemen üçüncü sorumuza. Yandaki bilgilere göre işletmenin sermayesi kaç T L'dir? Onu soruyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii e, sermaye verilmemiş, aktif ve pasif hesaplar verilmiş. Size kolaylık olsun diye arkadaşlar dikkat ederseniz üsttekiler aktif hesaplar nereye kadar? Alıcılara kadar. Aslında onları şöyle işaretleyelim. Şurası aktifler. Şunlar da pasif hesaplar, yani borçlarımız. İkisi arasındaki fark değil mi? Sermaye neydi? Varlıklar eksi borçlar. O halde burayı toplarsak şöyle altmış beş bin yapıyor. Burası da on bir, on altı, yirmi. Burası da yirmi bin yapıyor. altmış beş bin eksi yirmi bin, kırk beş bin. Burada B şıkkı doğru cevap olarak işaretliyoruz. Geçelim. İşletme kredili olarak mal aldığında düzenlenmesi gereken muhasebe fişi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edin. Kredili olarak aldığında, yani kasayla ilgili bir işlem olmadığını anlıyoruz. Muhasebe fişlerimizde üçe ayrılıyordu hatırlayın. Tahsil fişi, tediye fişi ve mahsup fişi. Zaten şu fişler e, muhasebede kullandığımız fişlerden değil. Tahsil ve tediye fişi de biliyorsunuz kasayla ilgili işlemler. Burada kredili olarak mal alındığı için kasa ile ilgili bir işlem olmadığından mahsup fişi düzenleneceği gayet açık. O halde mahsup fişini işaretliyoruz. Beşinci soruya bakalım. Henüz gerçekleşmemiş gelir ve karların kayıt edilmemesi muhasebenin hangi temel kavramı gereğidir? Arkadaşlar, henüz gerçekleşmemiş gelir ve karların kayıt edilmemesi, tersten düşünürsek işletmenin muhtemel, yani gerçekleşmemiş gelir ve karları değil de tersten düşünelim. Mesela gider ve zararları varsa hemen kaydediliyordu. Ama henüz gerçekleşmemiş gelir ve kar varsa kaydedilmiyordu. Ne, neydi bu? Yani muhtemel zararları ve giderleri kaydederek muhasebe ihtiyatlı davranıyor, tedbirli davranıyordu. O halde buradan zaten tam açıklama olmaz, parayla ölçme olmaz, özün önceliği değil, maliyet esaslı değil. Zaten buradan açıkça gözüküyor. Bu sorunun cevabı ihtiyatlılık kavramıdır. Muhasebe ihtiyatlılık kavramı gereğince muhtemel gelir ve karları gerçekleşinceye kadar kaydetmez demiştik.
Peki altıya bakalım arkadaşlar. altıda da işletmelerin dönem sonlarında gelir tablosu düzenlemesi aşağıdaki temel muhasebe kavramlarından hangisinin gereğidir? Burada tabii gelir tablosu düzenlenmesi diyor. Gelir tablosunu bilmemiz lazım. Gelir tablosuyla ne yapıyoruz arkadaşlar biz? O dönemin gelirleriyle o döneme ait giderlerin karşılaştırarak işletmenin dönem karını veya zararını hesaplıyoruz, gösteriyoruz değil mi bu tabloda? O halde gelir tablosu neydi? Bir döneme ait tüm gelir ve giderlerin gösterildiği ve bunun sonucunda oluşan kar zararının nasıl oluştuğunu gösteren tablo demiştik. Yani işletmenin faaliyet sonucuydu. Ama o sadece o döneme ait gelir ve giderleri gösterdiği için e, burada direkt görüyoruz. Dönemsellik kavramı burada doğru cevap olarak işaretliyoruz. Burayı da geçelim. Ay sonunda indirilecek K D V'nin kalanı sekiz bin arkadaşlar. K D V mahsup kaydı ile ilgili bir soru olduğunu anlıyoruz. Hesaplanan K D V'nin kalanı on bin, devreden K D V'nin kalanı bin ise yapılacak K D V mahsup kaydı aşağıdakilerden hangisi doğrudur? O kayıtla ilgili soruyor. Arkadaşlar hiç cevaplara bakmadan aslında indirilecek K D V ile devreden K D V zaten birliktedir. sekiz bin, bin lirada devreden var. dokuz bin T L, e, hesaplanan on bin. Demek ki hesaplanan büyük olduğu için sonuçta ne olacak? Bir ödenecek K D V ortaya çıkıyor. bin lira ödenecek K D V var. Ödenecek K D V'de pasif hesap değil mi? Borç hesabı alacaklandırılır. Dolayısıyla devreden K D V bin lira borçlandırılır diyor. Bu yanlış. Devreden K D V zaten dönem e, içinde borç bakiyesi verdiği için alacaklandırılır. Hesaplanan K D V on bin lira alacaklandırılır. Hesaplanan K D V dönem içinde alacaklandırılır. Dönem sonunda kapatılırken borçlandırılır. Bu da yanlış. İndirilecek K D V sekiz bin lira borçlandırılır. Zaten bu borç bakiyesi veren hesap mahsup kaydında bu alacaklandırılır. Ödenecek K D V bin T L alacaklandırılır. Evet, aradığımız cevabı bulduk değil mi? Ödenecek K D V zaten sekiz bin artı bin dokuz bin, on binden düşersek bin T L ödenecek K D V çıkıyordu. O da alacaklandırılır. Zaten devreden K D V iki bin lira diyor. Böyle bir şey e, yanlış. Arkadaşlar aslında bu soruyu cevaplamak için e, mahsup kaydını şöyle hafifçe yaparsak, ben sizin için şöyle yapmıştım. Bakın bunun sonucunda indirecek K D V'yi alacaklandırıyoruz sekiz bin. Hesaplanan K D V'yi on bin lira borçlandırıyoruz. Kapatmak üzere. Devreden K D V'yi de bin lira alacaklandırdık. Dolayısıyla aradaki fark bin lira da ödenecek K D V olacak. Şu gözünüzün önünde olursa aslında şu cevapların ne kadar yanlış olduğunu, sadece D şıkkının doğru olduğunu görüyorsunuz. Bakın ödenecek K D V bin T L alacaklandırılmış oldu. Hadi geçelim. Kaça geldik? sekizinci sorudayız. Satılan malın maliyeti hesabı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sırayla bakalım arkadaşlar. Satılan malın maliyeti hesabı bir gider hesabı mıdır? Evet, gider hesabıdır. Doğru. Aralıklı envanterde dönem içinde kullanılmaz. Doğru, dönem içinde değil. Çünkü aralıklı envanterde satılan malın maliyetini dönem sonunda e, hesaplarız. Dolayısıyla kaydı da hesap dönem sonunda yaptığımız için bu da doğru. Borç bakiyesi veren bir hesaptır. E, gider hesabı olduğu için zaten borç bakiyesi verir. Bu da doğru. Sürekli envanterde her satışta kullanılır. Evet, her satış işleminde maliyeti bildiğimiz için sürekli envanterde satılan malın maliyetine de her satışta, değil mi, kayıt yaparız. Bu da doğru. Bilançonun pasifinde gösterilir. Bilançoda bu hesap yer almaz arkadaşlar. Aktifinde de pasifinde de yer almaz. Çünkü bu bir gider hesabıdır. Gider hesapları gelir tablosunda yer alır. Dolayısıyla bilançoda yer almaz. Yanlış olan cevap E şıkkı. Geçelim. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bir faaliyet gideridir? Arkadaşlar biliyorsunuz faaliyet giderlerimiz aslında gelir tablosuyla ilgili. Oradan hatırlayın. Faaliyet giderlerimiz genel yönetim giderleri olabilir e, demiştik. İkincisi de pazarlama, satış, dağıtım giderleri olabilir. Yani pazarlama, satışla ilgili giderler. O halde satıştan iadeler gelir tablosunda yer alır ama faaliyet gideri değil. Bu doğru değil. Satılan malın maliyeti yine gelir tablosunda yer alır ama bir faaliyet gideri değildir.
Faiz giderleri diğer, değil mi, giderlerdendir. Faaliyet gideri değil. Satış giderleri, e, satış pazarlama gideri aslında. Evet, bu bir faaliyet gideridir. Alış gideri bir faaliyet gideri değil, değil mi? Aldığımız malın maliyetini etkileyen bir gider olduğu için bu da yanlış. Doğru cevap D şıkkı olacak. onuncu soruya geçelim arkadaşlar. Faiz giderleri hesabının kalanı bin beş yüz T L ise dönem sonu işlemi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani faiz giderleri bir gider hesabı olduğu için dönem sonunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu gider hesaplarını ve gelir hesaplarını kar zarar hesabına devredip kapatıyoruz. Dolayısıyla burada dönem sonu işlemi olarak hangisi doğrudur diyor. Ee, bakalım faiz giderleri bin beş yüz lira borçlandırılır. Zaten bu borç bakiyesi veren bir hesap alacaklandırılması lazım değil mi? Kapanması için. Ya bu yanlış. Faiz giderleri bilançonun pasifinde bin beş yüz lira olarak yer alır. Yani dönem sonunda bilançoda bu hesap yer almaz. Bu bir gelir tablosu hesabıdır ve kar zarar hesabına devredilip kapatılır. Bu da yanlış. Faiz giderleri bin beş yüz T L alacaklandırılır. Evet, yani değil mi? Az önce söylemiştik. Bu kapanması için alacaklandırılması gereken bir hesap. Doğruyu bulduk gibi. Kar veya zarar bin beş yüz lira alacaklandırılır. E, kar veya zarar hesabı borçlandırılır faiz giderlerine karşılık. Çünkü gider hesapları alacaklandırılır, kar zarar borçlandırılır. Burada alacaklandırılır dediği için bu da yanlış. Faiz giderleri bilançonun aktifinde bin beş yüz lira olarak yer alır diyor. Şurada söylediğimiz gibi B şıkkında arkadaşlar bu da e, doğru değil. Çünkü bilançonun aktifinde de pasifinde de yer almaz. O halde doğru cevabımız faiz giderleri bin beş yüz lira alacaklandırılır dönem sonu işlemi olarak. Arkadaşlar yani bu işlemi aslında şöyle gözünüzün önüne getirince şunun doğru olduğunu direkt bulmuş olursunuz. Bakın dönem sonunda yapılacak basit kayıt şöyle: kar zarar borçlu, faiz giderleri alacaklı. Dolayısıyla şu cevabın doğruluğunu oradan da teyit ediyoruz. Hadi geçelim şimdi on birinci soruya. on birinci soru şöyle: aralıklı envanter yöntemini kullanan bir işletme yarısı peşin yarısı kredili mal aldığında aşağıdaki hesaplardan